Ve ma nursilu bil ayati illa tahvifa. Oysa biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz diye tahvife deyince korkutmak şeklinde tercüme ediliyor tabii ki. Evet, havf kelimesi korkmak demektir. Doğru. Tabii yani burada korkutmak değil de belki biraz cehennemden sakındırmak için şeklinde ifade etmek daha isabetli olur diye düşünüyoruz. Mesela mübeşşiran ve nediran mesela nedir, nedir kelimesini kullanıyor Cenab-ı Hak. O nedir kelimesini bazıları biliyorsunuz korkutmak olarak tercüme ediyorlar. Bazıları da sakındırmak için diyorlar. Sakındırmak kelimesi biraz daha böyle güzel geliyor. Bana da öyle hoş geliyor yani. Evet, korkutmak da söylenirse ne olur? Bir şey olmaz. Çünkü netice itibariyle inanmayanların ahirette cezalandırılacağı korkusu veriliyor. Dolayısıyla burada herhangi bir ihtilaf da mahal yok. Ve iz kulna leke, sana bir zamanlar dediğimiz gibi inne rabbeke ehata bin nasi, yani Cenab-ı Hak insanları kuşatmış vaziyettedir. Yani onların ne yapacaklarını bilir. Şah damarlarından yakındır. İçlerinden geçirdiklerini bilir. Sonra yaptıklarını bilir. Yapacaklarını bilir. Kuşatma bu manada, yani etrafını şeyle çevirme manasında olmadığı malum zaten. Binaenaleyh yani insanlar ya ben şöyle düşüneyim de Allah bundan haberdar olmasın, ben şöyle yapayım ama Allah günah yazmasın şeklinde bir anlayışla hareket edemezler, edemesinler insanları. Kardeşim sizin aklınızdan geçirdiklerinizi bile biz biliyoruz diyor. Ve in tubdu ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Açığa vursanız da vurmasanız da biz içinizden geçenleri biliyoruz ve ondan dolayı da hesaba çekeceğiz diyor. Bir insan eğer iyilik düşünecek ve bir şey yapmayacak olsa ondan bile Cenab-ı Hakk'ın sevap vereceğini bir hadisten anlıyoruz. Müminin niyeti amelinden hayırlı olabilir bazen diye. Bunu anlıyoruz. Bir, ikincisi eğer kötülük düşünür de yapmayacak olursa Cenab-ı Hak bundan dolayı bir günah yazmaz. Kötülük düşünür de yapacak olursa bunu Cenab-ı Hak o kişinin durumuna bağlı olarak affedebilir veya cezalandırabilir. Ne demek yani şimdi bir kişi aynı suçu işleyen, aynı hatayı işleyen kişinin birisinin affedilmesi, diğerinin cezalandırılması şu anlama gelir. Birisi ilk defa işliyordur, iyi niyetlidir, tövbe etmiştir vesairedir. Buna benzer mutlak surette Cenab-ı Hakk'ın affını gerektirecek bir durum sergilemiştir. Bundan dolayı affedebilir. Diğeri de efendim inat eder, tövbe de etmez, ben haklıyım demeye devam eder. Cenab-ı Hak da bundan dolayı cezalandırır. Böyle farklılıklar oluşabilir. İçinizden geçirdiğinizden kasıt bu. Yoksa münhasıran bir insanın içinden geçirdiği zaman bir haset duygusu için bunu söylemişler fakat ben bundan mutmain değilim. Yani haset duygusu bile insanın içerisindedir. Fiiliyata dökülmediği zaman ondan da hesaba çekileceğini söylemediği için Cenab-ı Hak veya Efendimiz söylemediği için bunu da zanni veya bir indiği bir yorum olarak kabul ediyor.